Ekrandaydı. Devlet korumasından yararlanan dokuz yüz seksen beş gencin kamudaki kadrolara ataması yapıldı. Kura törenine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık da katıldı.
dokuz yüz seksen beş gencimizi kamuya yerleştirmenin mutluluğunu bir, birlikte yaşıyoruz. Bugüne kadar devlet koruması altında yetişmiş elli altı bin yedi yüz yirmi altı gencimiz istihdam hakkından yararlandı. Kamuda istihdam edildi. Ayrıca gençlerimizin özel sektörde istihdamını arttırmak için de teşvikler veriyoruz biliyorsunuz. Uygulamayla bugüne kadar yedi bin üç yüz seksen gencimizin özel sektörde istihdamını sağlamış olduk.
Bakan Yanık atananları tebrik etti. Gençlere seslendi. Sizi her türlü ihtiyaç duyduğunuz zamanda desteklemeye devam edeceğiz dedi.
Yeni ve farklı bir sürecin başındasınız. Bu sürecin başında çalışkanlığınızla ve beceri dürüstlüğünüzle, becerilerinizle bizleri onurlandıracağınızdan, gözümüzün arkada kalmayacağından çok eminim.